Kapıyı aç! Çekiyor, çekiyor. Aç şu kapıyı aç! Yapmayın, yapmayın.
Ayakkabıyı aldılar. Ayakkabısı orada.
Ahmet dinleyin oğlum.
Ayakkabıyı al, ayakkabıyı.
Burada, burada. Geliyor, burada, burada.
Evet ya, gerçekten öyle yani. Yürüyen arabaya taş atmak. Bir de burada duruyor herkes içeride ya yaralılar var diyor.
Otobanda saldırıya uğradık. Ormanın içine pusu atmışlar Sivaslılar. Bizi pusuya düşürdüler. Biz zaten ondan yarım saat evvel biz adamları yatıştırmaya çalıştık bak dedik. Ama üç otobüs geldi, biz yirmi otobüstü. Biz adamlar hani bir şey olmasın diye ayırmaya çalıştık. Ayırdık, gönderdik. Bu olaylar bak bizim arkadaşımızın kulağı koptu. Öbür arkadaş Arna'ya bak, benim gözlerim dikiş var burada. Olimpiyatta maç mı olur ya? Çakıştık. Ankara'da başladı çatışmalar ya. Ankara'da, Ankara'da. Ankara'da başladı. Aynı güzergahı bu devam edecek. Şimdi olimpiyatta çok mu iyi olacak, olmayacak. Al. Bak burada gelen arkadaşlarımız var, baksana. Al. Öbür tarafta otobüs çek, içine geç. Böyle bir saçmalık olmaz ya.
Şimdi bunlara ben hiç razı değilim. Futbol bu. Futbolda kim kazanırsa alkışlamak lazım. İki şehir yan yana, komşu, kız aldık, kız verdik. Böyle şey olmaması lazım. Ama bunlar centilmenliği bilmiyor. Hepsi de alkollüydü inan bak. Daha tesislerde konuştum ben bir tanesiyle. Arkadaşı ikna ettim. Öbürleri ne diyorsun falan dediler. Ben de hiç seslenmedim. Arabaya bindik. Gelirken pusu kurmuşlar. Bizden önce çıktılar onlar. Bu yani futbolda olmaması gereken bir şey. Ayıp bir şey.
İçerideki taş duruyor hala. Asfalt konsolda.
Süleyman Soylu'ya söylemişler abi.
Dün çıktık biz Sivas'tan. İstanbul'a gidiyoruz. Sivasspor taraftarı. Ee, Düzce İstanbul güzergahı arasında bir anda saldırıya uğradık. Araç yolda e, yürür halinde. Bir anda saldırıya uğradık. Sonra bir arkadaşımız yaralı. E, şoför arkadaşımızın baş, kafasına da cam geldi. Aynı şekilde. Gördüğünüz gibi koca koca taşlar var. Daha büyük şekilde içeride kayalar, taşlar var. Durum bu şekilde. Sonra bu taraf bu şekilde böyle. Durum böyle yani. Ama bu Kayseri taraftarının yıllardır bunu bize yaptığı bir şey bunlar. Bunlar hoş bir şey değil. Kesinlikle etik bir şey değil yani. Bir taraftara yakışmayacak bir şey. Onlar da kendilerine yakışanı yaptılar. Sonra onlar da kendi haline diyecekler ki onlar da bize yaptılar. Ama ilk önce başlatan onlar yani. İlk önce bu durumu başlatan ta Ankara'dan belli. Diğer araçlarımız, bizden önce çıkan araçlara taş atanlar yine onlar. Yoksa biz kimseye durduk yere taş atmadık. Yolda yürüyen araba kime ne yapabilir ki?